Karşılaşmamız yarın akşam Kızıl Yıldız'la. Öncesinde resmi basın toplantımız. Teknik Direktörümüz Sayın Abdullah Avcı, takım kaptanımız Uğurcan Çakır'la birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi öncelikle maça ilişkin değerlendirmelerini alacağız. Hem Abdullah Avcı hocamızın hem kaptanımızın ve sonrasında da sizlerin sorularıyla birlikte toplantımızı sonlandırmış olacağız. Evet hocam, buyurun.
Evet, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Evet, e, Avrupa Ligi'nin hani bu sene itibariyle başladığımız öncelikle Şampiyonlar Ligi playoff'u. Sonrasında Avrupa Ligi'nin ilk maçını geçen hafta itibariyle Macaristan'da oynadık. E, bugün ikincisini, yarın ikincisini oynayacağız. E, skor olarak da, oyun olarak da iyi başlayamadığımız e, turnuvanın ikinci maçını e, yarın Kızılyıldız'da kendi evimizde, kendi taraftarımızın önünde oynayacağız. Rakibimiz bizim zamanımızın Yugoslavya'sı, şimdiki e, Sırbistan'ın e, en değerli e, kulüplerinden bir tanesi. E, bizim gibi çok yoğun taraftar grubuna da sahipler. Liglerinde son derece iyi gidiyorlar. E, yarın bizi rakibine göre formasyon değişikliği yapabilen, bazen oyunda eşleşen, e, tahmini dört iki üç bir belki formasyonuyla oynayacak. E, özellikle bizim e, son maçlarda, geçişlerde verdiğimiz pozisyonlara e, göz önünde bulundurarak belki ona göre bir önde kalan oyuncuları var. Ona göre bir oyun e, planı yapacaklar. Biz e, iyi başlayamadığımız, yarın akşam itibariyle tekrar gruptaki varlığımızı en iyi şekilde hissettirip kazanarak, kendi evimizde kazanarak her seferde daha iyisini yapabilecek bir takıma ve kapasiteye de sahibiz. Kazanarak grupta tekrar iddialı, iddialı hale gelip yolumuza devam etmek istiyoruz.
Evet, teşekkürler hocam. Buyurun kaptanım.
Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ee, hocamızın da dediği gibi gruplara iyi başlayamadık. Ee, skor olarak zaten oradan yenilgiyle ayrıldık. Ee, ama dediğimiz gibi ilk maç e, bunlar olabiliyor. Şu an kendi taraftarımızın önünde oynayacağız. E, İçeride her maçın favorisi zaten biziz. Ee, dediğim gibi zor bir maç olacak ama taraftarlarımızla birlikte e, kötü başladığımız Avrupa Ligi'ne puan ve puanlarla inşallah devam etmek istiyoruz.
Teşekkürler. Sorularla devam edebiliriz. Buyurun.
Hocam öncelikle başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Furkan Çelik, Kuzey Ekspres. Hocam takıma ilk geldiğinizde e, en çok takım savunması üzerinde durmuştunuz ve bu alanda yaptığınız çalışmalarda e, bu yönü Trabzonspor'un en güçlü özelliği olmuştu. E, son maçlarda takım savunmasında birazcık e, bir performans düşüklüğü olduğu görülüyor. E, bunu neye bağlıyorsunuz? Bu konudaki tespitleriniz ve değerlendirmeniz nelerdir?
Teşekkür ederim böyle bir oyunla da ilgili soru sorduğun için. Ee, takım savunmasından çok bence e, hücumdayken savunma güvenliği. Ee, özellikle Ferencváros ve son oynadığımız Adana Demirspor maçında e, takım savunmasının temellerini attık ki biliyorsunuz Türkiye'de yarışmacı teknik direktör olarak her sene en az gol yiyen e, takımlar oluşturduk. Bunu savunma yaparak oluşturmadık. Tabii ki topun bölge bölge karşılamaları var. Ama özellikle hücumdayken savunma güvenliğine en çok dikkat eden ve uygulayan, çalışan, gösteren bir teknik direktör olarak son iki maçtır on bire onda da yediğimiz gol ve geçişler ve özellikle de son Adana Demirspor maçında. Şimdi bir süreçten geçiyoruz. Sezona başlarken Bruno'yu kaybettik sezon sonunda sağ bek olarak. Arkasından sağ bekte kullandığımız, stoperde kullandığımız, orta sahada kullandığımız Dorukhan'ı Joker'imizi kaybettik. Geçen sene sol bekle ilgili sıkıntı yaşamıştık. Türkiye'nin değerli sol bekini aldık. Bunların bazıları sekizinci ayda ve bazen dokuzuncu ayda e, aramıza takıldılar ve iki tane de e, sezonun devre arasına kadar bizimle olmayacak ciddi sakatlıklar verdik. E, şimdi bazen oyuncuların alışkanlıkları vardır. Eskiden kalan. E, ve biz bu alışkanlıkları biraz daha parçada, özellikle hücumdayken savunma güvenliğini nasıl alacağımızla ilgili çalıştık ama biraz daha fazla tekrar yapmamız gereken bir durum var şu an itibariyle. Bu alışkanlıkları tekrar yakalayacağımızı düşünüyoruz. Onun için yeni katılan oyuncu grubuyla yedi tane sekiz tane transferden de gidenler oldu. Oyuncu grubuyla tekrarlarımızı biraz daha fazla ve hızlı bir şekilde yaparsak tekrar biz o e, hücumdayken savunma güvenliğine çok net bir şekilde döneceğimizi düşünüyoruz. Yarın da bunun için bir başlangıç olacağını düşünüyorum.
Evet. Başka soru var mı? Turgay Bey.
Haber altmış bir Net Turgay Beşyıldız. Hocam başarılar, Uğurcan başarılar.
Teşekkürler.
Ee, hocam e, Kızılyıldız takımı e, ligde e, yedi galibiyet iki beraberliği var lider durumda.
Hı hı.
En sonunda lig üçüncüsü Novi Pazar'ı e, iki bir yendi deplasmanda. Son maçta da Monaco maçı, maçın özetinde seyrettim. Fena olmamalarına rağmen bir penaltı golüyle elendiler. Ee, özellikle baktığımız zaman e, yeni transferleri Gent takımından Ganalı e, oyuncular var. Osman Bukari hızlı bir oyuncu. E, yani bir For hattındaki en sıkıntılı oyunculardan biri. Yani bu takıma karşı bir özel önlem düşünüyor musunuz bireyselde ya da yoksa takım halinde e, farklı bir düşünceniz mi var? Teşekkür ediyorum.
Ya e, ben ha.
Bir sorum da Uğurcan olabilir mi?
Tabii.
En azından cevap hakkı olsun kaptanım.
Tabii.
Ee, cevapladıktan sonra alalım mı?
Tamam hocam.
Ee, teşekkür ederim. Ee, biraz evvel zaten e, sorunun içinde, bir önceki sorunun içinde cevabını vermiştim. Takım organizasyonu üzerinden e, çalışıyoruz. E, rakiplerin özellikle son iki maçtır iştahının biraz daha kabarmasının, geçiş oyuncularının olması, yani süratli oyuncuların olması, bizim buradaki pozisyonu nasıl alacağımızla alakalı e, duruşumuz, sahadaki duruşumuz önemli. Gene biz hücum ve topa sahip olmayı rakip sahada oynarken geçiş yememek için veya bunun aza indirebilmek için nasıl çalışmalar yaptığımızı, e, yani çok tabii dışarıdaki insanlar bilmiyor ama bunu çok tekrarlarla ve analizlerle bugün itibariyle de buradan döndükten sonra e, toplantım var. E, bunu da net bir şekilde göstereceğiz. Bireyselde değil, oyun organizasyonundaki bu önlemimizi zaten alacağız.
Evet.
Ee, Uğurcan başarılar. Ee, özellikle son haftada bir e, Adana Demir deplasmanında bir frikik golün çok konuşuldu. Uzak mesafe olmasına karşı baraj kurdurmadım. Bu konuda da biraz eleştiriler aldım. Bu konuda bir cevap vermek ister misin? Teşekkür ederim.
Ya aslında orada bir tane baraj kurdurmuştum. Ee, Enis'ti yanlış hatırlamıyorsam Enis'ti. Ee, orada barajdaydı. Ondan sonra ben içeriği organize ederken e, orada Trezeguet de galiba baraja girdi ama olabiliyor. Bazen duygular karışabiliyor maç içinde. Ee, top da zaten barajın içinden geçince biraz e, zaman kaybı oldu benim için. Ya, tabii ki yememem gereken bir goldü. Çünkü kendi özelliklerimi, ke- kendi yeteneklerimin farkındayım, biliyorum. Ben, bana yakışmayan bir goldü. Ama dediğim gibi bazen duygular karışabiliyor maç içinde. Ee, anlık şeyler, biraz ufak şeyler belirliyor. Hele kalecide zaten saniyeler daha önemli bence. Dediğim gibi bana yakışmayan bir goldü ama bazen duygular karışabiliyor.
Evet.
altmış bir Medya Güne Bakış Gazetesi Ezgi Alp. Ee, hocam hem de Uğurcan Çakır, öncelikle başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Geçen sezon şampiyonluk öyküsünde hem, e, sizin hem de kaptanımız Uğurcan Çakır'ın, e, motivasyon konuşmaları son derece, e, taraftarın da ilgisini çekmişti. Şu an bu önemli, e, maç öncesi takım içerisinde motive edebilmek adına siz ne düşünüyorsunuz? Takım içerisindeki atmosfer nasıl?
E, teşekkürler. E, ya tabii bu bir, bir parçası. E, ben takımın e, hani oyuncu grubunun, hani bunu geçen de ifade ettim, pırıl pırıl, enerjisi yüksek, iş odaklı, e, sahanın içinde de konuşabildiğin birebir de bir takıma sahibim. Bir geçiş dönemi yaşıyoruz. E, motivasyon tabii ki önemli, grup enerjisi çok önemli ama e, sahanın içindeki hani bir geçişten biraz evvel bahsediyoruz, e, verdiğimiz pozisyonlardan bahsediyoruz. Bunun motivasyon bir, bir küçük bir parçası. Sahadaki tekrarlara fazla ihtiyacımız var. E, bu da özellikle sezon başladığın, başladığından itibaren altı lig maçı, bir Süper Kupa, bir Şampiyonlar Ligi, iki tane playoff'u, bir Avrupa Kupası maçı oynadık. Yani toplamda altı, sekiz, on müsabaka, resmi müsabaka oynadık. Bu hafta biz üç e, deplasman yaptık geçen hafta. E, İstanbul, Macaristan, Adana. İklimler, şeyler değişik. Bu kolay bir süreç değil ve bir de bir takımdan yedi tane, sekiz tane yeni oyuncuyla bir organizasyonu oluşturmaya çalışıyoruz ve hızlı bir şekilde. Bazen antrenman yapamadan görselde hazırlanabiliyoruz. Onun için e, bu dediğinize katılıyorum. Motivasyon önemli. İyi bir takımımız, iyi bir aile ortamı da var. Oyuncu grubun enerjisi yüksek ama e, daha iyi oyunlar oynayabilmemiz için yapabilecek kapasitemiz çok fazla var. Geçen seneden daha iyisini yapabiliriz. Bu kadar netim ve iddialıyım. E, onun için e, biraz tekrarlara ihtiyacımız var. E, onun için e, bu tekrarları yaptıktan sonra ben iniyor, inanıyorum ki özellikle Kasım ayı itibariyle Trabzonspor takımının oradan daha fazla ritimli, daha iyi oyunlar, daha iyi skorlarla yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Uğurcan belki aynı şeyi sormuştu ama.
U, so, sor, Uğur.
Evet.
Yani hocamızın da dediği gibi motivasyon bu işin bir parçası tabii ki. Ama yani saha içinde olaylar farklı gelişiyor. Bazen hoca çok kullanıyor, bazen duygular karışıyor.
Anları doğru oyna.
<laughs> Anlar, anları doğru oynamak önemli ama dediğimiz gibi motivasyon da bu işin bir parçası. Her maçta arkadaşlarıma, hocam da sağ olsun arkadaşlarımıza hep motive olmaya, destek olmaya çalışıyoruz. Aramıza birçok yeni arkadaş katıldı. Onların da uyum süreçlerini göze alırsak şu anki kötü gidişat demeyeyim, biraz e, mağlubiyetler canımızı sıkıyor ama bence çok büyük bir kötü gidişat yok ortada. E, sadece son iki maç özelinde kötü oyunlar vardı. Ama hocamla da bugün konuştum. Biz hoca ilk geldiği zaman pandemi döneminde kaçan şampiyonluk, ondan sonraki sezona başlangıç bence daha acı ve daha kötüydü. E, hocamız sağ olsun o dönem geldi ve elini taşın altına koydu. Tabii ki yönetimimizle, futbolcularımızla beraber.
E, o durumdan kısa sürede atlatmıştık o durumu ve öbür sezonda şampiyon olmuştuk. Yani şu an ben ortada zaten kötü bir durum görmüyorum. Yani bu durumu da atlatacak güce, kaliteye, e, karaktere sahibiz yani. Ben ve takım arkadaşlarım. Yarın da inşallah bunun bir başlangıcı olur. Ben bütün arkadaşlarıma kefilim yani hepsine sonuna kadar güveniyorum. Ee, biraz raç, maç ritmi, biraz e, beraber oynama bence toparlayacaktır yani. Teşekkürler.
Evet Yunus Bey.
Hocam Uğurcan yarınki maç için başarılar diliyoruz öncelikle.
Teşekkürler.
Ee, Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Trabzonspor yüzde kırk altı ile şu anda ligdeki takımlar arasında ikili mücadele kazanma oranı en düşük takım. Bu oyun sizin bir tercihiniz mi hocam, yoksa az önce cevabınızda söylediğiniz tekrarlarla düzeltebileceğiniz bir sorun olarak görüyor musunuz?
E, Trabzonspor takımı yirmi iki aydır ligde bütün takımlardan puan ortalaması en yüksek takım, en fazla puan alan takım, en fazla gol atan takım, en az gol yiyen takım. E, bu verdiğin veri topa sahip olma oyununu oynadığın sürece e, bu oyun tabii ki ikili mücadelenin önemli olduğu ama tamamen çatışmanın olmadığı bir oyun olduğunu düşünüyorum. Burada biraz daha hep işte Uğurcan'ın biraz evvel söylediği gibi akıl çok önemlidir. Bazen bir koşuyla iki oyuncuyu kapatarak gidersin. Çarpışma değil, daha aklını kullandığın oyunlardır. Biz e, oyuncu kalitesi yüksek, e, teknik kapasitesi yüksek ama bunu daha iyi hale getirebilecek bir durum oluşturmak istiyoruz. Rakipler de çalışıyor. yüzde kırk altı, yüzde elli, elli iki bunlar çok aralarında oynayacağın e, bir oranlar ve rakamlar olmadığını düşünüyorum.
Evet. Devam edelim varsa soru. Buyurun Ali Bey.
Haber T S nokta com Ali Çil hocam. Göreve gelmeden önce şampiyonluk hasreti çeken Trabzonspor taraftarı vardı ve bu ciddi anlamda baskı oluşturuyordu. Şampiyonluklar ve kupalar geldikten sonra da baskının daha çok arttığını görüyoruz. Çok sevdi sanırım taraftar şampiyonluk kutlamayı. Bu baskı sizin üz-, üzerinizde neler hissettiriyor?
E, teşekkür ederim. E, şöyle yani çok tekrar ve geçmişe dönmek de istemiyorum aslında. Yani bir baskı da hissetmiyorum. Bir kere Trabzonspor taraftarı bana ve ekibime, oyunculara çok güzel şeyler hissettirdiler. Ben hep güzelliklere anılan şeyler benim için hafızamda kalır. <clears throat> Benim geçen sene burada yaşadığım duygular çok güzel duygulardı. Sağduyulu Trabzonspor taraftarı bunu zaten yolda, orada, burada, her yerde destek veriyor. Şöyle isterseniz, şöyle kısaca bir e, özetleme yapayım isterseniz. E, yirmi iki ay bitti ayın onunda. yirmi bir ay Trabzonspor'da Harika işler oldu. Üç kupa. Beş kupanın üçü alındı. Bir tanesi lig şampiyonluğu. Ee, oyun kalitesi değişti. Prestij, yurt dışına oyuncu satışı. Herkesin saygı gösterdiği bir durum oluştu. Trabzon tra- taraftarı dünyada örnek gösterildi. yirmi bir ay kimse bir şey söylemedi, eleştiri yapamadı. Bu işin içinde bu var, performans işi. yirmi bir ay sıkışmış bir şeyin bazen konuşmalarına da müsaade etmek lazım. Onun için bizim yolumuz uzun, <laughs> uzun bir yol. Bir aydır şampiyon olan takımın daha hazırlık maçlarında denizi bulandırma durumu başlamıştı. Hazırlık maçlarında dahi ki biz ondan sonra Süper Kupa aldık, lige gol yemeden başladık ama yirmi bir ay sıkışmış bir enerji var. Bence o biraz boşalsın, rahatlasınlar. Ben bunlara saygı gösteriyorum. Belki oradan çok bilmiyorum, farkında değilim ama cebimize koyacağımız bir şeyler de olabilir. Benim ve ekibimin, Trabzonspor'un, oyuncuların <clears throat> yolu uzun bir yol. Biz sadece oyun, oyuncu, sahanın içi, kulüp organizasyonu, yurt dışında prestij, Avrupa standartlarında daha iyisini nasıl yapabiliriz'i çalışıyoruz. Yapabilecek bir şehir var, yapabilecek bir kulüp var, bir kapasite var. Bizim amacımız bu. Günlük anlık sonuçlarla ektiklerimizi bir anda yıkıp atamayız. Onun için e, benim yolumuzun, e, oyuncuların da öyle. Eleştiri yirmi bir ay çünkü çok her şey arkaya gitti. Onun için bu e, biraz sıkışmış enerji boşalsın. Ondan sonra tekrar dengeleriz. Biz iyi bir takımız. Özellikle Kasım ayından sonra çok daha iyi işler yapacağız. Teşekkür ederim.
Evet, Hasan Bey.
Hasan Tuncel, altmış bir saat. Hocam ekibinizden Egemen Hoca ayrıldı. E, bu ayrılık speküle ediliyor. Bunun nedenini bize söyleyebilir misiniz ve yeni bir isim katılacak mı ekibinize? Ayrıca Yusuf Yazıcı ve Djaniny'nin son durumunu merak ediyoruz. Oynayacaklar mı?
Şimdi kulübe geçeceğim. Yusuf'la e, Djaniny'i ile ilgili son bilgileri alacağım. E, hepsi çok e, içinde olmak istiyorlar ama sağlık da çok önemli. Biraz sonra onunla ilgili bilgi, bilgi alacağım. Egemen, e, ben hala görüşüyoruz. E, hem Türk futbolunun hem antrenör olarak da çok önemli katkılar sağlayacak. Egemen'in buradan ayrılmasının sebebi bizim dostluğumuz devam ediyor ve hala konuşuyoruz. E, ayrılmasının sebebi kendinin özel işleriyle alakalı olduğunu. Egemen'in yerini doldurmak çok kolay değildir. Ee, ama biz ekibimizin sayısı olarak da verimlilik olarak da e, senelerdir beraber çalıştığımız için çok tekrarlarımız olduğu için, o ekiple çok tekrarlarımız olduğu için e, şu an itibariyle öyle bir tasarrufum, öyle bir düşüncem yok. İleride iş büyüdü, ihtiyaç oldu, o zaman bakarız ama şu an itibariyle öyle birisinin içimizde olmayacak. Egemen Hoca da dışında olmasına rağmen hala iletişim halinde ve takıma destek verme durumuna devam ediyor. E, damı da burada duruyor. Arada sırada damına da anahtarını bana bıraktı yani, öyle söyleyeyim yani. <laughs>
Evet, soru, başka soru var mı?
Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey?
Yok sanıyorum. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Antrenmanımız on sekizde on beş dakikası açık olacaktır. İyi akşamlar diliyorum.